Yeni bir vlogtan herkese tekrardan merhaba. Bir önceki videoyu izleyenler acaba dejavu mu yaşıyorum veya editte hatam var diye düşünebilirler. Ama size gelin topuzumla aradaki farkı gösterebilirim. <laughs> Topuzum baya kötü oldu. Bir el atacağım bu arada. Hava çok sıcak diye şöyle toplamak istedim. Neyse, konuyu çok dağıttım. Biz bugün tekrar bir doğum gününe gidiyoruz. Daha doğrusu ben günleri karıştırmıştım. Bir önceki vlogta, yani cumartesi günü doğum günü var zannetmiştim. Okan'ı işinden etmiştim. Kendim hazırlandım. Süslendim, püslendim. Tam doğum gününe gidiyorduk ki neyse ki kapıya kadar gitmedik. Gitsek muhtemelen bayağı komik bir duruma düşebilirdik. Doğum günü bugünmüş, yani günlerden pazar. Okan yine işe gitti. Hatta bir ihtimal bizi bıraktıktan sonra bir süre sonra o da ayrılmak zorunda kalabilir. Bizi nasıl bir gün bekliyor o yüzden bayağı bir muamma, hiç bilmiyorum. Şu anda da onu bekliyoruz. Daha fazla gecikmeden umarım eve yetişir ve biz de doğum gününe artık gitmiş oluruz. Aylisciğimden ve annesinden belki de daha da heyecanlıyız. Bizim için daha gündem oldu diyebilirim bu konu. <laughs> Zaten dün göstermiştim bir önceki vlogda, şu takıları taktım. Şöyle benim klasik makyajlarımdan mangoydu yanılmıyorsam, mango elbisemi giydim. Tekrar şu Guess'in çantasını aldım. Birazdan ayakkabılarımı giyeceğim. Kırmızı topukluları giyeceğim. Gösterebilirsem gösteririm yine çıkmadan. Bu arada da size selam verip vlogu başlatmak istedim. Tekrar görüşmek üzere. Size selam verirken Karahan'a da şöyle televizyonu açmıştım. Görüyorsunuz. <laughs> Gel bana sarıl bir tane. <laughs> Seni çok seviyorum. Çatalla bisküvi mi yiyorsun? Hı? Baba nerede kaldı baba? Baba? Baba?
Baba.
Gel baba de gel. Gel gel gel. Baba gel. Nerede baba? Git bak gelmiş mi baba? Git kapıya bak. Koş bir bak, koş. Koş. Bak baba geldi mi? Yüzünde de sivilce çıkmış oğlum. Tam ergen hareketleri yapıyorsun. Yalama yere. Şşt. Yeri yalama. Pis. Pis. Çok öpeceksen gel beni öp. Hayır anneciğim, küsme bir de. Gel. Yapmamalısın, o yanlış. Evet. Küsme. Aa, koş, baba gelmiş sanırım kapıda baba. Koş bir bak. Koş. Baba. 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 Ah, sanki baba kapıda, bir bak. Git bir bak. Koş. <laughs> Ne güzel öptün öyle.
Ah.
Oh.
Uyandı bir daha.
<laughs> Tam bir ballık olmuşsun ya. Gidelim mi bay baya?
Bay baya gidelim.
Bay bay. Gidelim mi? <laughs> Elinde bir şey var avucunda. Hadi sen de giyin. Yoksa partiyi kaçıracağız hadi. Geç kaldık zaten. Bak ya. Bir de eğilip bakıyor. Anne. Çıkacağız artık. Bayağı da geciktik. Şu Victoria's Secret'in Poppy Star kreminden biraz süreceğim. Böyle elbiselerle güzel bir ışıltı oluyor.
Küçük bey babaya.
Alın çantanızı.
Al.
Yüzü bisküvi. Pantolonu lekeli. Ben anlamadım ki biz bu halde nereye gidiyoruz.
Bay bay, biz gidiyoruz.
<laughs> Ha? Bay bay. Çıkın bakalım. Her yer terlik, her yer ayakkabı. Hediyemizi unutmayalım. Gidelim. Haydi. Biz geldik ama buralarda bir yerde yeri arıyoruz ve bizi bekliyorlarmış. Çok mahcup hissettim.
Lumos muydu? Kit Cafe.
Lumos Kids Cafe. Gördün mü ki bir yerde?
Aha burası.
Burası mı? Neresi? Şu. Aa, tam da burasıymış. Geldik. Bizi bekliyorlarmış. Çok heyecanlıyım. Karahan nereye geldik? <laughs> Alice'ciğimin doğum gününü. Ay oğlum. Geldim. Burası böyle oyun alanı çok güzel değil mi? Hem çocukları zaten kışın getirelim diyorduk da bugün böyle denemiş olduk. Alice de içeride oynuyor. Doğum günü bebesi. <laughs> Okan Karahan'ı şu an alıştırmaya çalışıyor bu arada. Aa. <laughs> Konsept çok çok güzel. Şöyle çok güzel bir alan yapmışlar. Doğum günü annesi de burada. Prenses gibi giyinmiş. Şurada da böyle hazırlıklar yapılmış. Burası aynı zamanda dediğim gibi çocuk kafesi. O yüzden burayı çok beğendim şimdilik. Kışın da belki geliriz çocuklarla.
İyi ki doğdun. İyi ki de doğdun Aylis. <laughs> Ay. Video çektim, fotoğraf çektim. Falan tripler. Komşu. <laughs> Oyuncak bir şeyler buldu. Aa. Bay bay. <laughs> Bak Aylis içeride, bak bebek. Aa. Aferin sana. Aferin sana. Karahan'ın karnı doydu. <laughs> Sıra bende. Prenses. Nerede prenses? Gel Karahan sana mama verecekmiş. Aylis. Şöyle aşure de var. Tam aşure dönemi olduğu için. Pastalarımız da geldi. Karahan da bu kadar oyuncağın içinde kapıyla oynuyor. Tıkı tıkı.
Ayliz. Tatlım. <laughs> Aferin sana.
Bedene bakarsın. Çok güzel.
Çok tatlı.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Ya Barbie. <laughs> Çok tatlı. Ya. Çok tatlış bir hediyeymiş bu da.
Ben biliyorum.
Ya. Oo, <laughs> Bunlar da bizden. Umarım güle güle oynar, tam tatillik. <laughs> Tatil seti gibi bir şey. İyi denk geldi. <laughs> Aynen. <laughs> Güle güle oynasın inşallah sever.
Çok seviyor ailesi öyle.
Aa, çok şirin. <laughs> Zıpla zıpla zıpla. 1, 2, 3. Zıpla zıpla zıpla. <laughs>
Gelirim. Davet edersen gelirim. Tamam, sen bana davetiye gönder. WhatsApp'tan yaz bana. De ki Büşra abla
Zıpla. Hop hop hop.
bu tarihte doğum.
Hadi 1, 2, 3.
Ayakta durulmuyor burada.
Oturacak.
Ha? Aa, çıldır çıldır çıldır. Nerede top? Dikkat hep başka yerlerde. Aa! Alkış. Hop. <laughs> Aferin ona. Tıpı. Tıpı tıpı tıpı. Tıp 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 tıp. Parkta öğrendiğin yaramazlıklar olmaz. Piş, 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 piş. Hey hey hey. Şimdi çıktık, doğum günümüzü bitirdik. Okan'ın da müşteriye yetişmesi lazım. O yüzden hızlıca gidiyoruz. Bizi eve bırakacak, sonra da işlere gidecek. Karan nasıldı? Güzeldi değil mi? Hav hav. Hav hav. Nerede hav hav? He? Hav hav. Alice 1 yaşında hediyesi hatırası bu arada. Evimize geldik. Bır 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 bır. <laughs> Biz eve geldik. Okan bizi bıraktı ve müşteriye gitti. Ne yapıyorsun? Bugün yine 15-20 günlük bir alışveriş yaptım. O yüzden şimdi sizinle beraber Getir'den aldıklarıma bakalım. Öncelikle çıkardıklarımı göstereyim. Şöyle Süperfresh'in mantısı vardı. Bunu itiraf edeyim, Getir'den almadım. Aşağıdaki marketten aldım. 40 lira gibi bir fiyata aldım. Çünkü Getir'de yoktu. Ben de sabah böyle hızlı, her şey tükendiği için hızlıca inip bir de şu Namet'in klasik sucuğunu aldım. Bunu da 72 liraya aldım. Bence fiyatı gerçekten çok çok uygundu. Bir de böyle 1 kilodan fazla domates aldım. Toplam 124 lira verdim markete.
Şimdi Getir'den aldıklarım, yani şunlar Getir Büyük'ten aldıklarım ve bunlar da Getir Çarşı'dan aldıklarım. Tek tek bakalım. Önce bir Getir Çarşı'dan aldıklarımıza bakalım hızlıca. Aslında ben bunları Getir Çarşı'dan değil de normal Getir'den aldığımı hatırlıyorum. Muhtemelen poşet hatası da olabilir. Her neyse biz hepsine bir bakalım. Zaten her seferinde unuttuğum gibi umarım bu sefer unutmam ve fişleri bırakırım. Toplam Getir alışverişi olarak da bakabiliriz olaya. Çünkü sonuç itibariyle hepsi Getir'in altından alınmış. Sonuç itibariyle hepsi Getir sorumluluğunda yapılmış bir alışveriş. Şöyle Çereza'nın kokteylini biz çok beğeniyoruz. Bir de bunun mangal versiyonu var. Bunların tanesi 15 liraya düşmüştü. Bunları aldım. Bir adet Kahve Dünyası'nın orta kavrulmuş Türk kahvesini aldım. Bunu da güzel fiyata aldım diye hatırlıyorum. Çaykur içiyoruz biz genelde. Özellikle şu turist çayı. Bunun da yarım kilosunu aldım. Şu Eker'in yoğurdu bayağı lezzetli oluyor. 2 kilogram alıyorum. 15-20 gün ortalama yetiyor bize. Bir adet Gedik'in şöyle piliç döneri var. Bunu da zaten daha önceden artık aşina <laughs> olmuşsunuzdur. Bir tane şöyle nar ekşisi sosu aldım. Sosu bence daha lezzetli oluyor ve belki kısır yaparız beraber. Onun için aldım. Tuz bitmişti. Şöyle Billur'un sofra tuzundan aldım. Bir adet şöyle 100 gramlık kakao aldım. Kakao bitmişti yine. Hindi kokteyl sosis aldım. Bunu da böyle sabahlar kahvaltıda patatesle güzel olur. Bir adet Burcu'nun domates salçasını aldım. Bu da yanılmıyorsam 830 gram. Fiyatı çok uygundu. 38 lira gibi bir şeydi. İçim doğal süt aldım. 1 litre sütler çok çok artmış fiyatları. 25 lira olmuş normalde. Ben de bunları ya 25'e 23'e aldım. Yine bakarız. Bir adet şöyle güzel bir markanın balı ve tadı da güzeldi. Bu da yanılmıyorsam 220 gram. Bunu da güzel bir fiyata aldım. Kısır için köftelik bulgur aldım. Yani yanılmıyorsam bundan alınıyordu. Evde bitmiş yine. Mayonez bitmişti. Ketçapımız daha vardı ama bunu çok çok güzel bir fiyata aldım. O yüzden ikisini beraber set halinde aldım. Normalde tek mayonez bile neredeyse bu fiyata geldiği için ikisini aldım. Sıvı yağım daha bitmemişti ama ben yine böyle yedek almak istedim. 1 litre. Bunu da bayağı güzel. 37 lira mıydı? Öyle bir fiyattı. 15 liraya şu Pınar limonatayı aldım. Pilavlık bulgur aldım. Son olarak da şöyle Ankara'nın makarnasını aldım. Spagettisini aldım daha doğrusu. Biz bunu yine çok beğendiğimiz bir, denediğimiz, beğendiğimiz bir ürün. Devam ediyorum. Taze soğan aldım dediğim gibi kısır için. Burada sebzeler var zaten. Yaklaşık 1 kilogramlık kapya biber var. Kapya biberi biz çok tüketiyormuşuz, onu fark ettim. Kararını da hazırladığım için. Havuç aldım. Bu da yanılmıyorsam 600 gramdı. Dolmalık biber aldım. Bir yemeklik çıkar buradan. Patlıcan aldım. Bu da yanılmıyorsam 1 kilogram veya 1 kilogram 200'dü. Sivri biber aldım. Pardon, bu köy biberi sanırım. Kızartmalık köy biberi.
Burada da böyle temizlik ihtiyaçları var. Domestos'un şu biyoaktif mutfağını aldım. %0 klor, paraben ve boya. Kokusu da güzel. Mutfakta da kullanılıyor. Yani Domestos'un en güvenli ürünü diyebilirim. Ben bunu beğendim. Bu aralar bunu alıyorum. Fiyatı çok çok uygun. 23 lira. Sanırım lansman özel bir fiyat da olabilir. Yeni çıktığı için de olabilir. Sıvı sabun tek bu vardı. Bunu aldım. Palmolive'i zaten çok seviyoruz. Duş jeli olarak genelde Palmolive kullanıyorum. Çünkü alerjim olduğu için farklı ürünler çok kokulu oluyor. Bunun da şu miseller care'ini aldım. Bunu da bayağı güzel fiyatı 50 liraya aldım. 500 milimini. Bir adet Fairy bulaşık deterjanı aldım. Şimdi buradakilere bir bakalım. Bu arada saat 12'yi çeyrek geçiyor ve ben kahvaltı dahi yapamadım <laughs> arkadaşlar. Yani evin temizliği derken, Karahan derken şuradan bir yumurta da kırılmış köşeden. Her neyse şöyle 30'lu yumurta var. Bu da güzel fiyata, 83 falan. Zaten marketteki fiyat. 3 tane muz gelmiş şaka gibi. <laughs> 600 gramlık muz sanırım bu da. Ama muz güzel fiyataydı, 40 liraydı. Şöyle 1 kilogramlık soğan almıştım. Soğan da bayağı güzel, minik minik, en sevdiğim. Her yemeğe uygun oluyor böyle olunca. Şöyle salatalık var. İnanmıyorum. Yoğurt galiba 2 tane var ve ben şu an şoklar içerisindeyim. Neden 2 yoğurt var bilmiyorum. Bir kontrol edeceğim. Umarım hatalı bir sipariş yapmamışımdır. Yaptıysam da yapacak bir şey kullanırız. Sütaş'ın süzme peyniri var. 500 gramlık. Burada genelde kahvaltılıklar var. Şöyle kaymak var Eker'in yine. Bu da bayağı güzel fiyata düşmüştü. Bir adet çikolata. Hindi salam 2 tane aldım diye hatırlıyorum. Aynen 2 tane. Şöyle içimin kaşarı 500 gram. Bir adet de Kiri'nin labnesi. Kiri zaten baya baya güzel oluyor. Burada da etler var. Yanılmıyorsam bunları hemen kaldırmam lazım. Bölüştürüp kaldıracağım. Kıvırcık kuzu kuşbaşı et aldım. Yani kuşbaşı ette de artık ben kuzu kullanıyorum. Çünkü pişirmeyi anca bu şekilde <laughs> beceriyorum. Ama yanılmıyorsam tamam. Doğru gelmiş. Bir tane de yine kıvırcık kuzu kol incik aldım. Şöyle iki parça, iki büyük parça halinde. Bunu da bir akşam yemeğinde kullanırım. İlk defa deneyeceğim bu arada bu şekilde. Bir de kıyma var. Bunu da bölüştüreceğim. Öyle kaldıracağım. Son olarak da yanılmıyorsam 300 gramlık şöyle siyah sele kuru zeytinimiz var. Siyah zeytinim var. Bu biliyorsunuz zaten bizim favorimiz. Alışverişim bu şekildeydi. Sanırım eksik hiçbir şey yok. Birazdan bir kontrol edeceğim. Buzdolabının önceki hali. <laughs> Ve birazdan burası biraz dolacak. Şöyle bir yer açayım önce. Şu Karahan'ın yemeklerini buraya alalım.
Bunu sanırım Neriman abla almıştı Karahan'a. Çok deneyemedim. Diğer kutuyu açıp içirmiştim. Bir kısmı da çöp olmuştu maalesef ama bunu tekrar bir kullanacağım. Kaşarı genelde ben şu orta kısma koyuyorum. Peynir ve kahvaltılıkları üst kısma. Kaymak. Şöyle. Normalde yine Calve'nin ketçap mayonezi var. Bunlar da buraya boylu boyuna sığmıyor. En iyisi şu araya koyalım. Meyve kısmı da bu şekilde oldu. Meyve demişim, sebze demek istedim. Meyve de pek bir şey alınmamış oldu. Onları artık pazardan taze taze alırım. Çünkü getiride yoktu. Salçamız açıkta vardı. Bunu geriye alıyorum. Yoğurtları kontrol edemedim ama bakacağım. Her halükarda iadesi yapılmaz. O yüzden ikisini de buraya alıyorum. Bu şekilde. Buzdolabı da şu şekilde tamamlandı. Burada da şöyle Karahan'a köfte yaparcasına kıyma ayırdım. 2 tane, şöyle 3 tane de yani 3 farklı yemeklik. 3 dediğime bakmayın. Bunların her biri de ikişer tane yemek yapıyor neredeyse. Çünkü içine ekstra patatesi, soğanı vesairesi girdiği için Karahan neredeyse şu gördüğünüz öğünlerin her birinden ikişer tane yemek çıkıyor. Kıymalı da yapıyorum, etli de yapıyorum, tavuklu da yapıyorum. Bu alışverişimde tavuk almak istemedim. Zaten getirde de yoktu, kanat vardı. Şöyle bize de yine yemeklik 1, 2, 3, 4 tane yemeklik burada et ayırdım. Yani yemeklik dediğim direkt et değil. Yanına işte patlıcanlı yemek olur, bir şey olur. Burada da şöyle 2 parça küçük ayırdım. Şurada da 2 tane ayrı parça ayırdım. Burada zaten döner vardı. Bunları da kaldıralım. Şu alt kısma ben hazırları koyuyorum genelde. Hazır yiyecekleri ve burada 2 yemeklik fasulyemiz var. Kuru fasulye. Şunları da buraya dizelim. Yine bu şekilde. Son olarak kıymaları da ayırarak ekleyeyim ki bu şekilde alışverişimiz tamamlandı ve yerleşti bile.